Adı ALTINGÖZ. 2023 yılının 116. tayı. Doğum tarihi 20 Mayıs 2023. Babası Özgün Han, annesi Haşin. Bu tayımızın cidago yüksekliği 151 cm, göğüs çevresi 176 cm, incik çevresi ise 18,5 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al dişi tay olup Akatağhan, Altıntepe, Bozkır Efesi, Kahramanoğlu, Darlöy, Seçerhan, Bozarslan, Balkıtay, Sararhan ve Efla isimli taylarla babadan, Rode Kızı isimli tayla anadan kardeştir.